S Q L Server Express'i kurduğumuz zaman aslında bizim ilgili kurmuş olduğumuz makinemizin içerisinde S Q L Server Management Studio adında bir ara birimde kurulmakta. Şöyle başlat butonuna basıp S Q L yazmamız yeterlidir. Burada Microsoft S Q L Server Management Studio'yu görebiliriz arkadaşlar. Buna tıklayalım. Karşımıza ilgili ara birim gelecek. Bu uygulama ile S Q L Server'a çok rahat bir şekilde müdahale edebiliyoruz. Sorgularımızı hızlı bir şekilde yazabiliyor ve kullanabiliyoruz. Şu şekilde ben ekranımı alayım. Karşımıza şöyle bir ekranla S Q L Server Management Studio gelmekte. İlk çıkan ekran içerisinde bizden bir login istemekte arkadaşlar. S Q L Server Name kısmı burada benim kendi lokal makinem slash S Q L Express adında S Q L Server'ın server name'i, yani sunucu adı olarak durmakta. Eğer uzak bir sunucu ile çalışacaksak uzak sunucumuzun I P adresini ya da bize verilmiş olan F Q D N adresini ilgili server name kısmına girmemiz yeterli olacaktır. Server name'ini belirttikten sonra, yani bu uygulamanın hangi server'a bağlanacağını belirttikten sonra bağlantı tiplerinden Windows Authentication ya da S Q L Server Authentication seçeneklerinden bir tanesini seçeriz. Kendi makinamıza kurmuş olduğumuz S Q L Server'ımızı Windows Authentication ile Windows Authentication'ı seçip S Q L Server'ımıza connect olabiliriz. Windows Authentication demek bizim bilgisayarımıza girmiş olduğumuz kullanıcının yetkileri ile S Q L Server'a gitmemiz demektir. Özel bir kullanıcı bizimle paylaşıldıysa S Q L Server Authentication seçeneğini seçeriz. Login kısmına kullanıcı adımızı, e, password kısmına da ilgili kullanıcımızın password'ünü yazarız. S A kullanıcısı sistem admin kullanıcısıdır ve S Q L Server üzerinde en tepede bulunan en yetkili kullanıcılardan bir tanesidir. Connect tuşuna bastığımda Server Name tarafında belirtmiş olduğum lokal makinamda bulunan S Q L Server'a S A kullanıcısıyla bağlanıyor olacağım arkadaşlar. Şöyle Connect diyelim ve bakın şurada S Q L Server'a bağlanmış olduğumu görebilirsiniz. Bu ara birim içerisinde işlemlerimizi şöyle görsel olarak yapabildiğimiz gibi Aslında komut satırını kullanarak da burada yapmış olduğumuz tüm işlemlerimizi komut satırında da yapabiliyoruz. Ama komut satırında tabii ki hiçbir görsellik olmadığı için veri okuma, veri yazma, veriyi yönetme kısmında gereksiz zorluklar yaşarız. O nedenle S Q L Server Management Studio'yu kullanıyoruz. Biraz daha incelersek biz burada bir S Q L Server'a bağlandık. Database'lerimizi burada görebiliriz. İlgili S Q L Server'ımızın security ayarlarında loginlerimizi, yani kullanıcılarımızı görebilir, server rollerimizi görebilir ve farklı S Q L işlemlerini burada inceleyebiliriz. Sol kısım bizim bağlı olmuş olduğumuz S Q L Server'ın ayarlarını, database'lerini, tablolarını, tabloların, e, alt detaylarını görebildiğimiz bir görüntüleme ekranıdır. Sağ ve orta kısım ise şuradan New Query seçeneğini işaretleyelim. Şöyle seçelim. Database'imiz üzerinde gerçekleştirmesini istediğimiz T S Q L komutlarımızı bu ekran, ekrana yazar ve yazmış olduğumuz komutlarımızı da execute butonu ile ya da F beşe basarak çalıştırıp S Q L Server üzerinde işlem yapmamızı sağlayabiliriz. Evet, bir sonraki bölümde AdventureWorks database'ini nasıl yükleyeceğiz? İlgili database'i yükledikten sonra nasıl, e, S Q L Server'ın içerisine ekleyebileceğiz? Bu ayarları yaptıktan sonra dersimize hazır olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Benim database kısmında AdventureWorks database'im daha önceden vardı. Bunu şöyle görsel olarak delete ediyorum. Evet, bir sonraki dersimizde buradan değil, sıfırdan bir database'i indirip database'i sistemimize nasıl yükleyebiliriz? Birlikte bunları gerçekleştirelim.